Oo Mithat, hayırdır? Ne?
Nabzı atıyor hala. Hayır saymadım. Hayır ambulans olmaz. Anlatırım sonra. Bir şeyler söyle Tunç, ne yapmam gerekiyor?
Tamam. Önce sakin ol. Neredesiniz? Çok uzak. Bak. Şimdi önce durumu anlamaya çalışacağız, tamam mı?
Bir el ateş edildi. Hı? Göğüs bölgesi. Ayırt edemiyorum. Tamam, tamam bir dakika.
Peki bak. Ben şimdi muayenehaneme gidiyorum. Duyuyor musun? Ben şimdi muayenehaneme gidiyorum. Dinle beni. Allah'tan bugün pazar olduğundan kimse yok. Mithat. Mithat kendine gel. Yardımına ihtiyacım var.
Ne yardımı ya?
Yaklaşık 10 dakikalık küçük bir operasyon olacak. Zaten baygın. Allah'tan anesteziye gerek yok. Bana asistanlık yapacaksın.
Ben mi?
Evet sen. Bunu senin yapmadığını söyle.
Saçmalama Tunç.
İyi. Koş ellerini yıka. Yüzüne de su vur. Büyük şans.
Ne?
Şu kolye ucu var ya, kızın hayatını kurtarmış. Kurşun iki kaburga arasına sıkışmış. Akciğerler zarar görmemiş.
Meleğin hayatını kurtaran yine bir melek ha?
Dikişe geçebiliriz. Kızı tanıyorsun yani.
Sayılır.
Vurulma olduğu için polise haber vermek zorundayız Mithat. Bu kadar şanslı olmasa seni dinlemez, hastaneye götürdüm. Bunu da bil. Nedeni ne olursa olsun kimsenin hayatını riske atamam.
Sağ ol. Ama bunları sonra konuşalım mı? Asıl polise gitmek hayatını tehlikeye atmak olur da ondan.
Beğendiniz mi?
Evet, çok güzel.
İyilik meleği. Benimki de laf işte, meleğin kötüsü olurmuş gibi.
Azrail?
Onun işi bu.
Bundan kolye olur mu?
Denerim. İnanın bana çok özel bir parça seçtiniz. Mutlaka almalısınız.
Neymiş özelliği?
Bu broş antikadır ve çok eskilere dayanan bir hikayesi var. Rivayete göre uzak diyarlarda güzel mi güzel ama bir o kadar da talihsiz bir kız çocuğu yaşarmış. Yıllarca akla gelebilecek en büyük felaketleri yaşamış. Ve tam hayatına son vermek üzereyken yerde parlayan bu broşa takılmış gözü. Yok olmak üzereyken bahtı bir anda dönüvermiş. Ve broş onun en büyük koruyucusu olmuş.
Çenen epey yoruldu ama sattın malı. Tabii ucuna zincir takabilirsen.
Alo.
Ben Melek. Seninle buluşup konuşmak istiyorum.
İyi olduğuna sevindim. Ben de konuşmak isterim. Ama yine gelmezsen
O zaman sen de evimde sotaya yatarsın. Ne de olsa antrenmanlısın.
bu kez randevuna sadık kalmana sevindim.
Hayatım boyunca beni gördüğünde sevinen tek insansın.
Öyle mi?
Senin de sebebin belli ya.
Neymiş?
Nil'le oynadığınız kedi fare oyununu kazanmak. Ben de kokuşmuş peynir.
Estağfurullah.
Hadi oradan, sahtekarlığın lüzumu yok.
Kimseye güvenmiyorsun değil mi?
Tanıdığım herkes bir şekilde beni kullandı. Tıpkı senin gibi.
Senden yardım istediğim doğru. Ama aynı zamanda sana yardım etmek de istiyorum.
Günahlarımı taşımama yardım edeceksen okey. Ama bunun için de fazla tıfılsın Mithat Demircan.
Nil daha mı güçlü? Bazen sadece pişman olmak bile yükü hafifletmeye yetebilir.
Benimki öyle hafifleyecek cinsten değil. Mithat. Madra. Korkma. Henüz Nil'e bundan bahsetmeye niyetim yok.
Mithat?
Benim.
İyi misin?
Değilim. İyi, ben
Ne oldu? Ne oldu?
iyi değilim.
Konuşsana Mithat. Ne oldu?
Aman Allah'ım, kan mı bu? Mithat, kazan kan içinde. Ne oldu? Kaza mı geçirdin? Bir şey söylesene.
Ben değil. Biri vuruldu. Ona yardım edeyim derken bulaşmış.
Çok şükür Allah'ım. Sana bir şey olmasın. Kurtuldu mu peki?
Gözümün önünde vuruldu. Bir adım ötemde. Engel olamadım.
Şşş. Tamam. Tamam, sakin ol. Gel. Gel, önce bir üstünü değiştirelim. Tutun bana. Hadi.
Sağ ol. Ben halledebilirim.
Ben de. Bu olur mu?
Fark etmez. Engel olamadım Sahra. İstedim ama engel olamadım.
Tamam, düşünme şimdi. Sonra konuşuruz.
Tamam. Ben kendim hallederim.
Bırak ben de senin için bir şey yapayım. Kapa gözlerini, bana bırak. Sana içecek bir şeyler hazırlamamı ister misin? İyi gelir belki.
Şu an bana en iyi gelen şeyi yapıyorsun zaten.